Vizyon beş bin yetmiş bir YouTube kanalımızdan hepinize mutlu günler sevgili futbol severler. Kayseri Galatasaray Futbol Okullarında maçlarımız devam ediyor. Bugün de birbirinden güzel maçlar sizleri bekliyor ve bizler de bu maçları elimizden geldiğince sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz. Sizlere biraz YouTube kanalımız Vizyon beş bin yetmiş bir'den bahsedeyim. Vizyon beş bin yetmiş bir YouTube kanalımız e, Tunahan'ın YouTube kanalı. YouTube kanalımızın içeriğinde e, birçok belgesel film var. Kısa metrajlı anlatı filmleri var. E, kültürel, sanatsal, e, tarihi, turistik e, filmlerimiz e, var. E, bunları kanalımızı ziyaret ederek izleyebilirsiniz. Hoşça vakitler geçirebilirsiniz. Kanalımıza abone olmanızı ve destek vermenizi bekliyoruz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyoruz. Ve bugün sizlerle birbirinden güzel maçları hep birlikte göreceğiz. Şimdi futbolcularımız maç öncesi ısınma hareketleri ve antrenmanlarına devam ediyorlar. Şimdi antrenörlerimiz futbolcularımızı getirdi, orta sahada toparlıyor. Onların fiziksel eğitiminin yanında diğer teknik taktik bilgileri de çocuklarımıza öğretiyorlar ve geleceğin futbolcuları olma yolunda onlara eğitim veriyorlar. Bu futbolcular arasından Galatasaray futbol takımımıza da futbolcuların gideceğine inanıyoruz. Benim gördüğüm kadarıyla içlerinde yetenekli futbolcular var ve bunlar başaracak ve Galatasaray'da forma giyecek diye düşünüyorum. Galatasaray'da bu şampiyonluk yolunda her hafta maçlarını kazanarak emin adımlarla yürüyor. Aynı şekilde Fenerbahçe'de maçlarını kazanarak onu iki puan gerisinde takip ediyor. Bu sene şampiyonluk mücadelesi daha çekişmeli geçiyor Fenerbahçe ve Galatasaray arasında. Tabii Galatasaray'ın bir sloganı vardır. Mayıslar bizimdir sloganı. O, olduğu gibi Galatasaray e, inanmış ve şampiyon olacağına e, o kadar güveniyor. E, bizler de e, şampiyon olacağını düşünüyoruz. Onlara geride kalan maçlarda başarılar diliyoruz. Evet, şimdi futbolcularımız e, antrenmanlarını tamamladı. Hocalarımız orta yuvarlakta oyuncularımızı toparladı ve takımlarına ayırıyorlar. E, şimdi üç takıma ayrıldılar. Kırmızı takım, yeşil takım ve e, Beyaz takım olmak üzere. E, beyaz takımı sağ kenarına alıyor e, ve şimdi yeşil takım ve kırmızı takım ilk mücadeleyi verecekler. E, Tunahan bugün sağ kanatta oynayacak. E, kendi takımında görev alıyor. E, top orta yuvarlağa dikti. Şimdi antrenörümüz e, futbolcuların görev yerlerini kontrol ediyor. E, maç başlamak üzere. E, son kontroller yapılıyor. E, kenardan istişare yapıyorlar ve şimdi maç başlıyor. E, şimdi sağ kanada atılan bir top, bu arada e, sağ içerisinde iki üç top var. Onların çıkarılmasını istiyor. Ortaya yapıyor topu. O şimdi sol kanatta yeşil takımın atağı başladı. E, ileri doğru vuruş e, yapabilecek mi? Hemen araya giriyor kırmızı takım oyuncuları. Şimdi Bulut topu aldı. Tekrar kazandırdı arkadaşına. E, o geri pası verebilecek mi? İleri doğru gidecek, girdi ceza sahasına ama e, defans oyuncusu topa dokunuyor ve kornere gidiyor. Şimdi korner atışı kullanacak yeşil takım, topun başında Bulut var. Ee, arkadaşların dağılımına bakıyor. Bulut ortasını yapıyor. Kaleci de kalıyor. Kaleci Mehmet topu aldı. Arkadaşların dağılımına bakıyor. İleri doğru vurdu. Sol kanatta şimdi ceza sahasına doğru hareketlendi. Bakalım e, kontrol edebilecek mi topu? Ama araya giriyor. Ortasını yapıyor. E, şimdi atak yönü sağ kanata geçiyor. Sağ kanatta bir çalım atıyor. E, hemen baskı yapıyor yeşil takımın oyuncuları. Ama top out'a çıkıyor. Şimdi hayır diyor, kornere çıkıyor diyor antrenörümüz ve şimdi korner atışı kullanacak kırmızı takım. E, kalede Esat dikkatli, ortasını yapıyor. Orta yuvarlığa doğru geliyor top. Şimdi e, atak e, başlayacaktı ama orada müdahale ediyor kırmızı takım defans oyuncusu ve orta yuvarlakta müthiş bir mücadele var. Şimdi Tunahan da o bölgeye doğru gitti. Ceza sahasına doğru hareketlendi ama kaleci çıkıyor, ileri doğru vuruyor. Şimdi sol kanatta Enes. Enes ortasını yapıyor. Bulut'ta kalıyor top. Bulut topu ileri doğru verdi. Tunahan'a aşıyor ceza sahasına doğru ama top doğrudan out'a çıkıyor. Tunahan yetişemiyor. Top out'a çıkıyor. Şimdi kaleci Mehmet hemen oyunu başlattı. Mehmet hemen e, ileri doğru vurdu. Şimdi Enes top aldı. Bir ileri doğru verdi. Ceza sahasına doğru top çok hızlı yetişiyor. Şimdi kırmızı takım oyuncusu ortasını yapabilecek mi? Ceza sahası içerisinde tek futbolcu şutunu atıyor. Kaleci Esat aynı güzellikte topu kornere çeliyor. Esat orada müthiş bir kurtarış yapıyor. Topu kornere çeliyor. Şimdi ceza sahası kalabalık, ortasını yapıyor. Orada karambol Esat topu kontrol ediyor. Arkadaşların dağılımına bakıyor ve hemen topu oynuyor. Ee, yanındaki arkadaşına şimdi Esat ileri doğru topu vurdu.
Orta yuvarlak içerisinde kırmızı takımdan oyuncular karşıladı ama baskı yapıyor yeşil takım oyuncuları. Hemen e, ileri doğru şimdi Aras. Aras topu verdi Enes'e doğru ama e, Aras'ın pası e, ve orada e, top out'a çıkıyor. Aras orada müthiş bir pas vermişti ama arkadaşı kontrol etmekte zorlandı. Enes uzaklardan bir vuruş denedi. Barajdan e, defanstan dönüyor. Top e, kornere çıkıyor. Şimdi korner atışı kullanacak e, Enes. E, arkadaşlarının dağılımına bakıyor. Ortasını yapıyor. Kaleci Esat sonunda kurtarıyor. Orada e, Esat müthiş bir başarı gösteriyor. Şimdi Tunahan sağ kanatta topu alabilecek mi? O defans oyuncusu hemen kaleciye dönüyor. Kaleci topu eliyle kontrol ediyor. Antrenörü de uyarıyor onu neden elinle kontrol ettin diye. Ve e, topu ileri doğru atmasını söylüyor. E, şimdi e, hemen Aras topu aldı. Sağ kanata doğru Enes'e pasını verdi. Enes topu şimdi e, aldı. Hemen Tunahan baskı yapıyor Enes'e orada. Enes orta yuvarlığa pasını verdi ama orada araya giriyor yeşil takımdan oyuncular, ceza sahasına doğru hareketlendi. Şutunu alabilecek mi? Ve, ve e, vuramıyor orada futbolcular ve ileri doğru gidiyor top. Şimdi Bulut topu aldı. Bulut sağ, sol kanata döndü. Sol kanattan hemen sol kanada doğru ve orada hemen bir top atışı yaptı. Şutunu atıyor, kaleci Mehmet topu alıyor. Mehmet orada topu kurtarıyor. sıfır sıfır durum devam ediyor sevgili futbol severler. Şimdi hemen antrenör topu aldı. Tunahan baskı yapıyordu. Antrenör ileri doğru vurdu. Aras topu kontrol edemedi. Hemen araya giriyor yeşil takımdan oyuncular. Şimdi kırmızı baskı yapıyor. Ceza sahasında kaleciyle karşı karşıya şutunu atıyor. Kaleci Mehmet topu iki hamlede kontrol ediyor. Hemen ileri doğru vuruyor ve orada hemen e, atak e, başlatıyor kırmızı takım. Orada Enes topu aldı. Şimdi Enes'e baskı yapıyor iki kişi. Şimdi Bulut orta yuvarlakta Tunahan'a pasını verebilecek mi? Tunahan topu aldı. Arkadaşına veriyor. Ceza sahasına doğru şutunu atıyor. Defanstan dönüyor. E, tekrar Tunahan devam ettiriyor ve top kornere çıkıyor. Şimdi Tunahan korner atışı kullanacak. Arkadaşların dağılımına bakıyor. Hemen orta e, ortasını yapacak mı bakıyoruz. Antrenörü e, ortasını yapıyor. Tunahan ceza sahasına şutunu atıyor top. Out'a çıkıyor. Güzel bir orta yapmıştı. Orada e, düzgün vursa gol olacaktı ama top e, üst üstten out'a çıkıyor. E, durum sıfır sıfır devam ediyor sevgili futbol severler. E, ama iki takım da gerçekten güzel futbol oynuyor. E, Her ikisi de e, gerek takım arasındaki paslaşmalar gerekse e, rakip futbolcuya baskı. Tuna bu arada ceza sahasında şutunu attı. Top out'a çıkıyor. Orada defans oyuncuları da baskı yapmıştı. İstediği gibi bir şut atamıyor Tunahan ve top out'a çıkıyor. Şimdi kaleci Mehmet topu aldı. Arkadaşların dağılımına baktı. Hemen e, antrenörüne verdi. O da baskı yapıyor. Kırmızı takımdan oyuncular kaleciye dönüş yaptı. Şimdi Enes topu aldı. Sol kanatta e, geriye pasını verecek mi? Evet, geriye pasını verdi. E, sağ kanatta atak eylemi devam ediyor. Orada e, yeşil takımdan oyuncular baskı yapıyor. Ceza sahası içerisinde orta yuvarlığa kadar gelen bir top ve şimdi e, topu aldı. Ceza sahasına doğru hareketlendi. Şutunu atabilecek mi? Orada orta, ortasını yapabilecek hiçbir futbolcu yok. Kendi arkadaşından yok. Şimdi Enes'e pasını verdi. Enes iki futbol, futbolcu arasında topu kaybediyor. Şimdi sol kanattan devam ediyor. Yeşil takımın atağı ceza sahasına doğru araya giriyor defans oyuncusu ve topu kurtarıyor orada hemen. Şimdi e, bir hata yapıyor orada. Yeşil takımın hata devam edecek. Ortasını yapabilecek mi? Ortasını yapıyor. Defanstan dönüyor top. Şimdi devam ediyor. İkili mücadelede şimdi kırmızı takım oyuncusu aldı. İleri doğru orada Bulut da baskı yapıyor. Bulut iki kişi bastırıyor orada ve şimdi Bulut topu aldı. Arkadaşına kazandırabilecek mi? Hayır. Top kaleciye kadar geliyor. Kaleci hemen topu vurdu. Şimdi Enes topu aldı. Sol kanattan arkadaşların dağılımına bakıyor. Araya giriyor yeşil takımdan oyuncu ve hemen topu alıyor ama Enes bırakmıyor. Şimdi Enes topu aldı. Ortasını yapabilecek mi? Ceza sahasında Enes şutunu atıyor. Kaleci Esat kurtarıyor. Tekrar ikinci bir vuruş. Yine kaleci Esat. Bu dakikalarda iki şutla daha devleşiyor kaleci Esat kalesinde ve e, topu e, kurtarıyor e, sevgili futbol severler. E, Esat e, benim gördüğüm kadarıyla e, gerçekten güzel bir kaleci e, ve kurtarışları e, çok iyi. E, gelecekte Galatasaray'a hizmet edecek diye düşünüyorum. E, şimdi kırmızı takımın kalecisine kadar gelen bir top oldu. E, arkadaşlarının dağılımına bakıyor. E, ve şimdi Enes de e, geriye kadar geldi. Antrenörü e, ileri doğru atmasını söyledi ve şimdi ileri doğru attı. Orta yuvarlakta Bulut topu aldı. Bulut hemen e, ileri doğru vurdu. Kırmızı takımdan geri döndü. Orada Enes topu aldı. Şimdi Enes geri pasını veriyor arkadaşına. Orada hata yapıyor. Ceza sahasında kaleciyle karşı karşıya ve gol!
Enes orada büyük bir hata yapıyor ve yeşil takım oyuncusuna pas oluyor orada. E, o da vuruşunu yapıyor ve durum bir sıfır oluyor sevgili futbol severler. Yeşil takım bir sıfır öne geçiyor. E, kırmızı takım karşısında orada e, ceza sahasında şimdi baskı yapıyor yine yeşil takım oyuncuları ceza sahasında kaleciyle karşı karşıya şutunu atıyor, kaleci Mehmet topu kontrol ediyor. Şu dakikalarda kırmızı takım hata üstüne hata yapıyor ve bunu iyi değerlendirdi. Orada e, ileri doğru vurulan bir top kaleci Esat'ın kontrolünde, top out'a çıkıyor. Şimdi Esat tekrar e, maçı başlattı. Geri hemen arkadaşına pasını verdi. Şimdi Esat tekrar topu kontrol ediyor. Sol kanata doğru Bulut'a. Bulut kafasıyla indiriyor sol kanata arkadaşına. O da ileri doğru vuruşunu yaptı. Tekrar Bulut e, sol kanata şimdi ceza sahasına Tunahan bekliyor topu. Tunahan'a gelebilecek mi? Tunahan e, topu aldı. Şimdi karşısında Enes var. Ortasını yapıyor. Ce- ceza sahası ön çizgisi içerisinde Tunahan şutunu atıyor. Kaleci de kalıyor. İstediği gibi bir vuruş yapamıyor. Güzel bir vuruş yaptı ama sert bir vuruş değildi. Kaleci Mehmet topu kontrol ediyor. Eliyle oyunu başlatıyor. Sol kanatta e, topu alan şimdi Enes hemen arkadaşına geri pasını veriyor. O da e, ceza sahası ön çizgisinde arkadaşına iyi paslaşmalar şu dakikada e, araya giriyor yeşil takım oyuncuları ve top kornere çıkıyor. Ve e, maç e, burada sona eriyor diyor e, antrenörümüz. E, kırmızı takım sıfır, yeşil takım bir oluyor. E, bir sıfır mağlup ediyor yeşil takım kırmızı takımı ve şimdi rakibi e, beyaz takım oluyor. Beyaz takım mücadelesini izleyeceğiz. E, yeşil takımla bakalım nasıl bir mücadele olacak. E, bir önceki maçta e, kırmızı takımla e, yeşil takım arasında müthiş bir mücadele oldu. Maçta tek gol vardı. O da yeşil takımın üstünlüğüyle sona erdi. Evet, şimdi maç tekrar başlıyor. Şimdi Bulut topu aldı. İleri doğru vurdu. Orada Talha müdahale etti. Yeşil takım e, oyuncular tekrar topu aldı. İleri doğru vurdu. Şimdi e, Tunahan pasını verdi. Sol kanata doğru gitti. Ortasını yapabilecek mi? Ortasını yapıyor. Tunahan topu kontrol etti. Ama araya giriyor defans oyuncuları. E, bu maçta Tunahan sağ kanatta oynuyor. E, diğer maçta sol kanatta görev almıştı. Şimdi sağ kanatta oynuyor. Geri Mehmet'e kadar gelen bir top oluyor. Şimdi Mehmet degajını yapıyor ileri doğru. Tunahan e, topu kontrol edebilecek mi? E, hemen araya giriyor beyaz takımdan defans oyuncusu. Tunahan topu aldı. Şutunu atıyor kaleci Esat.
Kaleci Esat topu aldı. E, takımlar değişti ama kale, e, takımlar e, değişti. Kaleciler de değişti bu arada. E, bu yeşil takımın kalesini bu sefer Mehmet koruyor. E, ileri uzaklardan bir vuruş. Kaleci Mehmet topu kontrol etti. İleri doğru vurdu. E, beyaz takımın kalesini ise Esat koruyor. E, şimdi yeşil takımın atağı başladı. Ortada şimdi Bulut kaleciyle karşı karşıya araya giriyor defans oyuncusu. E, kendi kalesine atıyordu neredeyse. Şutu şut e, vurdu ama orada Esat topu e, aldı. Şimdi kornere çeldi. Şimdi Tunahan ortasını yapıyor. E, kimse yok orada. E, hemen yeşil takımdan Bulut vuruyor ve gol! Tunahan korner atışında yeşil takımı oyuncusu hemen topu Bulut'a verdi. Bulut da düzgün bir vuruşla durumu bir sıfır yapıyor. Bulut'un golüyle yeşil takım bir, beyaz takım sıfır oluyor ve şimdi yeşil takımın baskısı devam ediyor. Kaleci Esat'a kadar gelen bir top. Şimdi antrenör topu aldı. Hemen sol kanata topu verdi. Orada araya giriyor orta yuvarlak içerisinde. Şimdi Tunahan topu aldı. İki kişi bastırıyor. İleri doğru vurdu Tunahan ve top kaleci Esat'a kadar geliyor. Esat tekrar oyunu başlatıyor. İleri doğru bir vuruş yaptı. Sol kanatta e, şimdi e, Uras'tan e, baskı yapıyor orada yeşil takım oyuncuları. Beyaz takımın atağı devam ediyor. Taha topu aldı. E, Taha'dan e, hemen alıyor. Yeşil Tunahan ve ileri doğru hemen arkadaşını kazandırdı. Bulut orta yuvarlakta. Bulut'tan önce müdahale ediyor beyaz takım oyuncuları ve top kaleci Mehmet'e kadar geliyor. Mehmet ileri doğru vurdu. Orada hemen Tunahan topa koşuyor. Şimdi sağ kanatta Tun Bulut topu aldı. Bulut arkadaşına verdi. Ceza sahasında şutunu atıyor. Top az farkla dışarı gidiyor. Kaleci Esat da çıkmıştı. Şutunu attı ama top az farkla out'a gidiyor. Şimdi kaleci Esat out atışını kullanacak. Hemen sağ kanatta arkadaşını oynadı. Ama topu kaptırıyor. Yeşil takımdan atağa devam ediyor. Ceza sahası içerisinde şimdi Tunahan tekrar arkadaşına, Tunahan ve Bulut'un golü. Tunahan müthiş bir pas veriyor. Müthiş bir asist yapıyor. Bulut aynı güzellikte şutunu atıyor ve durumu iki sıfır yapıyor. Yeşil takım iki, beyaz takım sıfır oluyor. Tunahan'ın asistiyle Bulut ikinci golünü buluyor. Şimdi yeşil takım baskısını devam ettiriyor. Şu dakikalarda orta yuvarlakta bir mücadele var. Şimdi Taha topu aldı. Taha hemen arkadaşına verdi. Araya giriyor yeşil takım oyuncusu ve şimdi ileri doğru Taha kendi başına gidiyor. Ceza sahasının ortasını yapıyor.
Yeşil takım defans oyuncusu karşılıyor. Atak devam ediyor. Uzaklardan bir vuruş orada. Ee, hemen orta yuvarlığa kadar gelen bir top. Uzaklardan bir vuruş. Kaleci Mehmet topu alıyor. Ee, Mehmet tekrar ileri doğru vurdu. Şimdi ceza sahasına doğru Tunahan yetişebilecek mi? Kaleci Esat çıkıyor, topu alıyor. Hemen ileri doğru sağ kanata gönderiyor. Orada beyaz takımdan oyuncular atağa devam ettirecekti ama yeşil takımın baskısı devam ediyor. Bulut hemen arkadaşına pasını verdi. O da ceza sahasında şutunu atıyor. Top e, out'a çıkıyor. Kaleci Esat'ın vuruşuyla başlayacak. Hayır diyor e, antrenörümüz, top kornere gitti diyor. Ve şimdi yeşil takım korner atışı kullanacak. Bulut ortasını yapıyor. Ceza sahası içerisinde e, dokundular ama atak devam ediyor. Tekrar bir orta, defanstan çarpan top. Hemen arkadaşına pasını verdi önünde. E, tekrar atak eyleminde ortasını yapıyor. Tunahan! Tunahan vuruyor ve gol! Tunahan düzgün bir vuruşla durumu üç sıfır yapıyor. Golcü futbolcu Tunahan gollerine devam ediyor sevgili futbol severler. Bir gol bir asistle oynuyor şu dakika kadar Tunahan ve golünü de atıyor. Durum üç sıfır oluyor. Yeşil takım üç, beyaz takım sıfır şu dakikaya kadar ve müthiş bir mücadele sergiliyor yeşil takım. Şimdi sol kanatta Tunahan topu aldı. Bulut'a pasını verebilecek mi? Hayır. Kaptırıyor topu ve Taha araya giriyor. Şimdi Taha da orada e, alabilecek mi? E, hemen Taha topu kontrol etti. Ceza sahasına doğru hareketlendi. Şutunu atıyor. Defans araya giriyor. Taha tekrar ortasını yapıyor. Ceza sahası içerisinde oyuncular karşılıyor ve topu çıkarıyorlar. Şimdi karşı atak Tunahan yetişebilecek mi? Kaleci Esat çıkıyor. Topu ileri doğru vurdu. Ve şimdi hemen yeşil takımın atağı devam edecek. Şimdi Tunahan topu aldı. Bulut'a pasını verdi. Bulut ceza sahasında iki kişi var. Bulut ceza sahasında şutunu atıyor. Top kaleci Esat'ta kalıyor. Esat hemen ileri doğru vurdu. Orada Bulut araya giriyor. Ee, yeşil takımın baskısı devam ediyor şu dakikalarda ve ileri doğru vurulan top beyaz futbolcular aldı. Hemen araya giriyor yeşil takım oyuncuları ve şimdi yeşil takımın atağı başlayacak. Ee, ama araya giriyor defans oyuncusu. Sağ kanatta, şimdi sol kanatta geçti. Bulut topu kaybediyor. Geriye arkadaşına pasını verdi. O da geriye, daha geriye pasını veriyor. Orta yuvarlakta şimdi yeşil takımın atağı tekrar başlayacak. Ceza sahasında doğru kaleciyle karşı karşıya kalabilecek. Şutunu atıyor kaleci Esat.
Kaleci Esat yine başarılı. E, bu dakikada e, yenen gollerde Esat'ın pek e, hatası yok gibi görünüyor. Çünkü e, aranın açılmasını Esat önledi. Şimdi Bulut topu aldı. Hemen Tunahan'a pasını verdi. Tunahan arkadaşına pasını verdi. Bulut ceza sahasında topu ayağından açıyor yine. E, Esat Yıldız uzaklardan vuruş ve gol. Uzaklardan bir vuruş geliyor ve durum dört sıfır oluyor. Beyaz takımın defans oyuncuları üst üste hatalar yapıyor ve golü kalesinde görüyor. Kaleci Esat'ın yapabileceği hiçbir şey yok. Ee, gollerin tamamında da defans oyuncularının hatası olduğunu görüyoruz. Ee, kaleci Esat e, dört gole engel olamadı ve durum şimdi dört sıfır devam ediyor. E, artık son saniyeler içerisindeyiz. E, maçımız bitmek üzere. E, beyaz takım sıfır, e, yeşil takım dört e, ve maç burada sona eriyor sevgili futbol severler. E, bir önceki maçı yeşil takım e, bir sıfır kazanmıştı. E, şimdi ise e, Tunahan'ın attığı golle e, ve diğer Bulut'un attığı iki gol ve diğer bir golle durum dört sıfır oluyor. E, kırmızı takım, e, beyaz takım, e, yeşil takım karşısında e, adeta e, hüsrana uğruyor. E, yeşil takım müthiş bir mücadele sergileyip maçı e, dört sıfır kazanıyor. Ve şimdi futbolcularımız e, maç sonrası soğuma hareketleri yapıyor. Aynı zamanda antrenörlerimiz de onlara yoklamalarını yapıyor. Hem de kısa bilgilendirme yapıyor. Bir sonraki hafta neler yapılabilecek, e, bir sonraki haftanın planlarını e, çocuklara söylüyor. E, ve sizler de çocuklarınızı Galatasaray Futbol Okullarına yazdırmak isterseniz yılın dört mevsimi kayıtlar, eğitimler devam ediyor. E, gelip sizler de çocuklarınızı kaydettirebilirsiniz. E, güncel fiyatıyla e, en çok merak edilen aylık sekiz yüz T L ve forma parası da bin üç yüz T L, e, bir iki bin yüz T L gibi bir e, para ediyor. E, tabii bu günün ekonomik şartlarına göre değişiyor. E, bu, bu haftalık da bu kadar sevgili futbol severler. E, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abone olarak destek olmanızı bekliyoruz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.